Evet, Atilla kumsaldan arabalarını topluyor. Topla anneciğim, siyah kamyonu da koy. Ambulans, itfaiye arabasını da koy. İşte bir kamyon dolusu araba. Atilla arabaları sürüyor. Kamyonun ipi nerede ya? Aa, kamyonun ipi kırılmış mı yoksa kopmuş mu? Nerede kamyonun ipi? Yok. Kamyona soralım bakalım ipi neredeymiş? Kamyon, senin ipin nerede? Aa, işte burada gözüküyor. Ama dolanmış. Hadi önce bu ipini çözelim. Bunun için arabaları kamyondan indirmemiz gerekiyor. Evet. Anneciğim, bu ipini çıkartmamız gerekiyor. Arabaları indirip ipini çıkartalım, tamam mı? İtfaiye arabası indi. Siyah kamyon. Bunları indirip ipini çıkartacağız. Bak çıkmıyor. Önce bunu böyle indirmemiz gerekiyor. Tamam mı? Tamam mı siyah kamyon? Siyah kamyon da indi. Yeşil kamyon da indi. Helikopter de indi. Kepçe de indi. Otobüs de indi. Mavi araba da indi. Şimdi kamyonun ipini tamir yapabiliriz. Bak ipi buraya dolanmış. Bu ipi çözmemiz gerekiyor. Sonra arabalarımızı geri koyarız. Ama bitmedi ki daha, bak bir tur daha dolanmış. Evet, işte şimdi çözdük. Şimdi koyabilirsin. Mavi araba, kepçe, helikopter, yeşil pikap, siyah kamyon. Aa, otobüs nerede? Otobüsü görüyor musunuz? Nerede otobüs? Bak bakalım otobüs nerede? Kamyonun arkasında mı? Evet. Ama itfaiye arabası kaldı. İtfaiye arabasını da koyman gerekiyor. Evet, koydun. Evet, kamyon hazır yolculuğa. İpinden çekerek götürebilirsin. Oo, bekle, tekerine dolanmış. Atilla oyuncaklarını denize götürüyor. Anneciğim denize giderse deniz arabalarımızı alır. Balıklar oynar. Arabalarını balıklar alır. Oo, işte döküldü arabalarımız. Atilla arabalarımızı getir anneciğim, kovanın içine koy. Hadi bu kovaya su dolduralım, arabalarımızı yıkayalım, olur mu? Tamam. Hadi önce doldur arabalarını kovaya. Yeşil pikaba da koyalım.